Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Allah'ımız Celle Celaluhu Bakara suresinde oruçla alakalı ayet-i kerimede bize şöyle emrediyor. Ey iman edenler! Sizden evvelki ümmetlere farz kılındığı gibi sizin üzerinize de oruç farz kılındı ta ki korunasınız. Şimdi arkadaşlar buradaki korunma hadis-i şeriflerde de olduğu gibi hani oruç bir kalkandır denildiği gibi hem manevi olarak günahlardan korunma hem de maddi bir korunmadır. Ne demek maddi korunma? Yani oruç insanı hastalıklardan da korur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı da oruçtur buyuruyor. Nasıl ki zekat malı temizlerse oruç da ne yapar? Bedenimizi temizler. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifinde oruç tut, sıhhat bul buyurmuştur. Demek ki oruç tutmak vücuda nedir? Bir korumadır. Bakın iki bin on altı senesinde Japon bir biyolog yaptığı araştırmalarda oruç tutanların vücudundaki sağlıklı hücrelerin zararlı hücreleri yok ettiğini ortaya koydu. Çığır açan bu araştırmayla belirli süreli açlığın insan vücuduna olumlu etkileri bilimsel olarak kanıtlanmış oldu. Japon biyolog diyor ki üç günlük oruçla birlikte vücudun bağışıklık sisteminin de en yaşlı insanlarda bile tamamıyla yenilendiğini, böylece vücudun dinçleştiğini ve hastalıkları dahi çabuk iyileştirdiğini ortaya koydu. Ve bu araştırmasıyla Japon biyolog iki bin on altıda Nobel Tıp Ödülü'ne layık görüldü arkadaşlar. Bunu araştırabilirsiniz. Bu iki bin on yedi senesinde Diyanet T V'de de açıklanmıştı. E buradan anlaşılıyor ki bizi bizden daha çok düşünen Mevlamız bu mübarek karantina günlerinde bizleri günahlarımızdan temizleyip Ramazan ayında oruç ile imanımızı taçlandırıp bedenimizi de güçlendirerek inşallah bize çifte bayram yaşatacaktır. Sizden ricamız kendimizi Ramazan-ı Şerif ayına hazırlamamız ve oruçlarımızı tam manasıyla tutmamızdır. Müslümana zarar yoktur arkadaşlar. Ölse şehit, kalsa gazidir.
Demek ki temizliğe devam etmekle beraber oruç tut, sıhhat bul. Daha doğrusu oruç tut, mikrop senden kaçsın. Vesselam. Allah hepinizden razı olsun. Mevla güzel günler uzak değildir arkadaşlar. Güzel günlere en kısa zamanda bizleri ulaştırsın. Ramazan-ı Şerif ayı inşallah ümmetin ve Müslümanların ve memleketimizin kurtuluşuna vesile olsun. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.